Teleskop da ya.
Like a telescope, we looking at the stars. She's so damn fine and I'm so high.
Alacağım dur.
You are. She's so damn bad, I done bought all them.
Ben Bunu ben Travis Scott söylüyor zannediyordum bir ara.
Eray şimdi gir şarkıya.
Bir tema ön sen ne dinlemiş?
Bakayım dur. Yasal uyarı.
Oku full AI.
Full AI bu.
Zelal sen
Full.
Kendisi okuyor, sesini AI ile Ben Fero ile Gökhan Laf yapıyor.
Lan beyaz çocuk dedi. Senin o aşk dediğin şey bir sikinin içini seninkine sokmaktan ibaret.
Yok. Ay, kim? Gel gel. Koş. Çok alın. Ay, bas.
Ben bunu biliyorum arada.
Bas. Kelimeni bas. Kelimeni bas. Kelimeni bas. Yakaladım. Bas. Yakaladım.
Bas.
Gel. Her şey zaten sinem mümkün değil mi? Yes. Yaptım oldu şimdi mecbur değilim. Yok. Zaten ortamım
Lan zaten AI oldu anlaşılıyordu da AI ile ama yapılan şeye baksanız amına koyayım.
Saylı keyifli. Keyiften anladığımız senle bir mi? Kurstan çık ulan tek sen teksin çık ulan. Göğsün bana değecek olan ve kapşon burnunda olan yes. Her şey hayvan ya renk. Gördüğüm bütün engellerin hepsini tek kalıp aşağı kara.
Vay amına koyayım ya.
Bunu yapan çocuk çok yetenekli ya.
Gökhan kısmına gel kanka bir de ileride.
Sözleri kendi falan yazıyor.
Verelim yılları yeniden gel bak buna hep değdi.
Defkhan amına koyayım.
Yola girdim ve de geri döneceğim demem oğlum ben hiç.
Harbi Defkhan gibi olmuş.
Burama yazak mı sıkmaz kapa gözü Turing testi. Hey, yaparız Türk iş beyni DC bilseydi. Ne demek soğuk bir gün manita preste de başladım iki güne değdi. Sürekli gülmeye başladım abim sen ne bilirsin.
Sözleri de kendi yazıyor. Çok iyi amına koyayım.
150 KG adamım kalk desem geri çekilirsin. Geri çekilirsin. En kötü ararım Tuna tavuk suyu aç.
Oğlum olaya bak harbiden amına koyayım ya.
Sana da yapsınlar böyle bir şey.
Bir de bunun bak profiline gir çocuğun kanka.
Oğlum Oğlum benim bak.
Başka şarkıları da var.
Şunu bilmiyor musunuz beyler ya? Tabii oğlum ya. Nerede?
AI diye de yazsana sonuna kanka.
Kaldırılmış ya. Kanka aynısını söyledin diye kaldırılmış galiba.
Eyvallah kanka. Eyvallah. Eyvallah.
Bak kanka 8-3 diye şarkısı var. Full AI, Allame'nin sesi Allame direkt.
Bu mu?
Evet. Herkesin sesi birebir aynı.
Abi. Devam mı abi?
Neyim var ki iki falan var.
Sanki geldi 2011. Bu nostaljiye progresif
Nasıl AI oğlum amına koyayım?
Darbi toplar bu akşamki DJ. Muhabbet koyup güzelce yakacağız mişi. Bu bebelerde ilişkisin anca.
Oğlum aynısı lan.
Gerçek oğlum bu. Bu ne?
Bir şey söyleyeceğim. Flow'larına kadar aynı.
Dur dur Anıl PNG'ye bakın.
Yapıyor.
Emin değilim senin epey geçin essedin en iyisine pes.
Oğlum bu AI mı?
Evet hem AI kanka çocuk nasıl yapıyormuş biliyor musun
Bayağı iyi lan. Olay ne biliyor musun?
He.
Eray? Sözleri full çocuk yazıyor. Kendisi okuyor ve AI'ya sesini Anıl Piyancı'ya benzettiriyor.
En sarı kabloyu kes aga.
Oğlum.
Bak bir dakika, Khontkar'ın yerini aç ileride ne olur. Hepsini dinle bunun.
Remix hayır ayazak mıya yes.
Vakit geç oldu, süren de doldu. Vakit geç oldu, Senin süren de doldu.
Vakit geç oldu. Süren de doldu.
Şarkı da güzel ama.
Yeniden yeniden yeni Sen sekiz
Yerde.
Anca adamlar öyle görünmez ki tek yarımla. Tek yarımla. Görüş bugün sende eksik. Giderken kesmedim mi karakterler aynı ama bak sürmez öyle heplik. Fikirler seyirlik, göğüsler çeyizlik. Son bir lafını esirgemez
Ben değil de bu çok iyi olmuş amına koyayım.
Oğlum evet bu çok iyi amına koyayım.
konuşmaz geçimlik. Görünmezler ortasında tek bir yol. Sade kavuşmakla özlemim kolayca dinmiyor. Bazı şeyler susturup da bastırınca sinmiyor. Doğru kişiye konuş, seni yanlış adam dinliyor. Buz gezer mi peyda, bu küstah bir cerrah. Sorunlarına boom bap, bir loop ve hükmet. Oyunlarını göz kapaklarımla dahi gördüm. Dertlerim kırışsız oldu anlam kırıştıkça.
Ne diyor bu insanlar? Söyle duyamam. Akıl verir hepsi fakat bana göre sıradan. Durduğun yeri bilmez sana zaten yeteri kadar. Sıkıntı yaratıyorken gizli krizi falan. En piçinin sesi bugün hep piçinin ellerinde. Tekelcilere kalmadı zerre bir gitti. Üstü körü yapıyorsa üstü körü gitti. Zaman kaya ben seçici falan. Fikirleri kaçar.
Beyler ben size bir şey söyleyeyim mi?
Kanka bu çocuğu alsana kanka.
Hayır bence gerçek söylüyorlar.
Bence de gerçek.
Birileri samadan
Değil maalesef değil.
Ondan bire
Yeniden
Pisi pisine gidelim pisi pisine var. Ey yaprağım var. Tutulurum insanımın beni denemesine ki çok rahatlar. Öyle oldu böyle oldu çok konuşmayın lan. Küllerimle oynamak zor değil hiç yakından. Korunmazsa nesiller bu bomba kezberinden. Her sabah bir hane boş kalır bu sisteminden. Tutuk yapan bulutlara bir yerde duydum oynama. Biraz kibir verildi hasta rapçinin flowlara. İncelikle işledim kim olduğumu parçada.
Khontkar ve UFO da var bakalım. Khontkar nasıl olacak çok merak ediyorum ha.
Kanka Khontkar muhteşem, sözleri de çok iyi.
Ey benimle halen aynı hissiyatta eritmekte beynimi. Gün batınca zor tutarsın zorla tuttun herkesi. Yok bunun bir ertesi böyle bence sendesi.
Olmuş o da milyon kim bilmiyorum. Tenekeler çalıp çalıp dinlenme. Başa dünya dönüyor da kimya tutmuyor da sen de bunu nasıl olur bilmiyorum. Bahsetmeden bir dinle. Günler ezberimde biraz sıcak bir yaz Taksim'inde İzmir körfezinde. Boğulmak filan nedir lan kürek ellerimde çek çek. Asıl mücadelem dillerinde. Öyle fazla döndünüz ki kuyruğunuza bastınız. Ay kuyruğunuza bastınız. İstediğinde benle kolay olmaz öyle dostunuz. Ay bu kez sakkaya çarptınız. Kim sorumlu kalmadı?
Kanka bir şey söyleyeyim mi? İnanılmaz güzel olmuş. Ve şarkı da güzel amına koyayım. Ben beğendim lan.
Kaldı kesilen yaşatmaktan esirler, bu kültür hiç değişmez.
Khontkar abi görüyor musun sana ne yapmışlar?
Bu AI ile yapılmış ha.
Anlamaz ki kaldı kesilen. Yaşatmaktan esirler bu
<laughs> Siktir lan yazdı ya chat'e.
Değişmez. Sen bir değer koy ki papilinde kepçesiyle.
Vakit geç oldu.
Abi sen söylemediysen
Senin süren de doldu. Süren de doldu. Vakit geç oldu. Senin süren de doldu.
Bak Volkan abiye sor, böyle sözleri var mı? Adam komple nasıl yayın yaptırıyor oğlum?
Senin süren de doldu.
UFO nasıl?
Ve şimdi gerçekten zor, tek başıma bir tektin.
Onda UFO var.
Heute keine gel deinen. Zor tek başıma bir tektim.
UFO ne olmuş amına koyayım ya? Barankuş olmuş.
Keine Arbeit, bugün buna değsin. Benimle geldin gördüysen geri dönemezsin.
Abi bir şey söyleyeceğim. Chat'e sürekli bir spam dönüyor. Jumpy Quit olayı ne?
Abi pandaya sövmüş.
Pandaya sövmüş, bayağı kaymış.
Pinti Panda.
Ne demiştin? Kanada hükümeti demiş.
Bu ne ya?
Senin ben ananı avradım. Sen niye CS'yi kapattırıyorsun oğlum?
Bir anda şok oldu bu.
Ya kanka bir durun gözünü seveyim ya. Ben de bir şey olay falan bir şey deyince bir şey var zannettim ya. Ama nasıl şey sansürledim orayı? Tamam hocam. Vallahi yani ben inanılmaz ya şu şarkı böyle çıksa haberim olmasa yemin ederim şey yaparım yani.
Kanka, Ben geçen Barış arkada dinliyordu bunu. AI'mış amına koyayım. Ben bunu şarkı zannettim.
İşte aynen. Boys aç. Abi sabah vallahi dinleyeceğim. Bakacağım ona da dur.
Sen yanlışı dinliyorsun. Nereye?
Oo Emir hoş geldin kanks.
Ha şu. Bu mu? Ne ama hangisi ya?
O da yanlış. Aşağıda bak neyim var ki 2.
Bazı şeyleri bilirsen onunla bilinir bazı şeyler.
Bazı şeyler.
Gözünle doğru söylediysen, kulaklardan hiç silinmez.
Gözünle doğru söylediysen, Ya, hey, hey, ya. Buradayız lan. Dinle lan, hey, hey. Dinle, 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 gel, gel. Sen de gel, sen de. Cümlelerde olduk hep şifa. 23'te ortalıkta gezine durdu boş silah. Meyledip yanımda durma canıma kastı devinim hale ekibi yollama. Bu orijinal. Deviremezsin burada ikili dev çınar.
Gözlerinde korku hali.
Vay amına koyayım.
Bir hastalık yetişe gelme dur. Ben sorumlu cümlelerle başımı yakmışım. Sen huzurla gezine dur. Ben oyunun başındayım, sen tiratla oyala dur.
Gün döner mi hala? Söylemekte fayda.
Kanka şok oldum çünkü şarkılar hem güzel hem AI gibi değil gerçekten.
Kıymet et demiş ki söv rüyana.
İsterim ki paylaş, gördün her koşulda.
İsterim ki isterimle gitmek her yokuşta.
Baktım öyle olmaz.
Hayallerim buluşmaz.
Varsa böyle nokta.
Bir de adam bak bunu bir yıl önce yapmış. Şu an belki daha kaliteli bir şey yapabilir. Ya zaten harbi.
Ay amına koyayım ya.
Helal olsun.
Bakayım. Oğlum biz ne ara yine şarkıları dinlemeye başladık ya.
Başladık mı? Ben atayım mı sana şarkıları?
Abi dur, hepsini atma dur. Vallahi dur ya. Ben geçen Poiz hakkında bir şey söyledim. Dedim ki bu senenin